Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün Kafa Topu iki oynuyoruz. Aslında bunu e, oynamayı düşünmemiştim. E, şimdi aklıma geldi. Yani yeni geldi. E, sizlerle birlikte oynayacağız. Arkadaşlar bu arada e, Kafa Topu iki Ramazan'da güncellenmiş. Ben yeni fark ediyorum tabii ki bunu. Arkadaşlar e, eğer gerçekten iki like gelirse e, Minecraft'ta oynamayı düşünüyorum. Bildiğim, bildiğim kadarıyla size de birkaç ipucu vermeyi düşünüyorum. E, bana bir şey sormak isterseniz de yorumlara yazabilirsiniz. E, bu arada dediğim gibi eğer ilk videoma e, iki like gelirse e, bir tane oyun oynayacaktım. Şu an ismini unuttum. Birazdan gösteririm. Bu arada ben gerçekten iki senedir Kafa Topu iki oynamıyorum. Bu yüzden de bayağı şeydim, yani düşüktüm. Bir tane efsanem var. Bayağı elmasım var gördüğünüz gibi. Ee, gördüğünüz gibi birkaç maç atacağız. Yenilebilirim bu arada. <laughs> Hemen göstereyim. Efsanem var bir tane. Arkadaşlar efsanemi. Bir tane e, var ama e, daha seviyesi bir olduğu için oynamıyorum. E, gördüğünüz karakterim. Bunları e, artık alt seviye yaptım. Ama genellikle bu kızı olanı tercih ediyorum. Yani bunları sevmiyorum tam. O yüzden bunu kullanıyorum. Gördüğünüz gibi çok bir şeyim yok. Yine. Bak, bu arada bunun da efsanem var. Bu efsane, iki tane efsanem var. Şu da var. Ama ben bunu kullanmıyorum. Daha çok yani bu şey, kombine bu yakışıyor diye. Şapkam gördüğünüz gibi nadir var. Benim efsanevim. Yani efsane gözlüğüm yok. Efsane gözlüğüm. Nadirim var. Nadir de kullanmıyorum. Eğer şu falan bu çıkarsa kullanmam. Bu çıkarsa falan belki kullanırım. Evet. Biz bence oyuna geçelim. Çünkü gerçekten yoksa konuşacağım. Ben şu maçın oyuncusuna bir şey yapayım. Ödülleri gösteririm. Arkadaşlar maçın oyuncusuna giremedim. Anlamıyorum niye girmediğini. Neyse. Hemen başlayalım. Görevlerimize bakayım. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada dediğim gibi eğer e, mesela tamam bu videoya eğer e, beş like gelirse P U B G oynayacağım. Hatta e, isteyen olursa ben de P U B G oynamak onlarla da oynayacağım. Aa, yenilenmiş bu. Ama bana para gerek bana ya. Neyse efsane bir maç için. yirmi maç. Kazanmam mı gerekiyor onu anlamadım bir dakika. Evet, kazanmam lazımmış. Neyse. Artık hallederiz gibi. Seni koyayım. Şu şeylerim bitti ve bunları neden almadım bilmiyorum. Tamam. Ama şu çok gereksiz. Neyse. Hadi başlayalım arkadaşlar artık. Arkadaşlar son oyunumuz. Arkadaşlar bu arada hepimizin Ramazan bayramı kutlu olsun. Evet. Güzel bir, bence iyi bir oyuncuya benziyor. Birazcık sıkıntı ya. Şaka mısınız? Göremedim. Ya dedim ama ben zor bir şeye benziyor diye. Gol atmaya değil de sanki şu an kalemi korumaya odaklanmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Birden sert atacak ya. Dedim ama ben ya. Ne? Evet arkadaşlar bugün bu kadardı. Ee, çünkü birazcık artık başım ağrıyor. Yatacağım. Evet, e, bugün gerçekten güzel bir video oldu benim için. Dediğim gibi eğer dört like gelirse P U B G oynayacağım. iki like gelirse e, o dediğim oyunu oynayacağım.
Ee, bu kadar. Bir de Minecraft oynayacağım dedim. Ee, ne zaman Minecraft oynayacağım dedim hatırlamıyorum. Artık bakalım. Hmm, kazı kazan. Evet artık. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.